Alarko gayrimenkul için belirlediğimiz şablonda bir önceki kesin stop bölgesi 21.90 bölgesi altındaki kapanışları devam ettirdiğini görüyoruz. Yakın hedef bölgemiz olan 24 bölgesine yükselişleri sürdürebilmesi için öncelikle bu bölge üzerine çıkışları sağlayarak kapanışları gerçekleştirmesi gerekiyor. Ve ara direnç bölgeleri olarak takip edeceğimiz bir sonraki direnç bölgesi 22.50 ve yukarı yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini artırarak 23.20-24 bölgesini test ederek şablon bölgemizin üst noktası olan 24.75'e kadar bu yükselişleri öncelikle bir önceki kesin stop bölgesi olan 21.90 üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlama ihtimalini artıracak. Fakat 21.90 bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece yatay bir süreçte bu bölgede güç kazanma durumunu devam ettirebilir. Ve bir sonraki yarı yarıya stop bölgemiz olan 20.50 bölgesi en yakın destek bölgesini oluşturuyor. O bölge altına geçişler oluşursa diğer stop bölgemiz olan 19.50 bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşma ihtimali de oluşabilir. Öncelikle 20.50 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızı takip edelim. O bölge altında kapanışlar gerçekleşirse geri çekilmenin derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali artacağından dolayı yarı yarıya stop yaparak 19.50 bölgesi altına geçişlerden sonra da kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Emlak gayrimenkul grafiğinde 11.15 bölgesindeki kesin stop noktasından başlatmış olduğu tepkisel hareketi 11.75 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemiz üzerine bu hafta için taşıdığını görüyoruz ve o bölge üzerinde kapanışları devam ettirerek ara direnç bölgesinde test ettiği için 12.10 bölgesi, 12.10 bölgesi üzerinde kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak yakın hedef bölgemiz olan 13 ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesini tekrar test etme ihtimalini gerçekleştirip üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası olan 13.50 ve bir sonraki hedef bölgesi olan 14 bölgelerini test etme ihtimalini çoğaltabilir. Şu an için en yakın destek bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz olan 11.75 bölgesi. O bölge altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz olan 11.15 bölgesini önemsememiz gerekecek. Tekrar şayet o bölgenin altına geçişler oluşursa kısada yapmış olduğu dip bölge ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan 10.55 bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. Bu bölge altına geçişler oluşursa geri çekilmenin derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali çoğalabilir. Hak Gayrimenkul grafiğinde 3.10 bölgesindeki hedef noktamıza devam eden süreç içerisinde tepkisel hareketi başlatarak ara direnç bölgesine kadar devam ettirdiğini görüyoruz. 2.50 bölgesi. 2.50 bölgesi üzerinde kapanışlar gerçekleştikten sonra 3.10 bölgesine devam eden süreç için öncelikle 2.75 kısada yapmış olduğu zirve bölgesini test ederek 2.75 üzerine çıkışlardan sonra 3.10 hedefini gerçekleştirip yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürecek bir şablon durumuna dönüşebilir. 2.50 üzerinde kapanışlar olmadan tekrar geri çekilme ve güç kazanma durumları oluşursa ara destek bölgesi olarak 2.40 bölgesi var. Yarı yarıya stop bölgemiz 2.20 ve en önemli destek noktasını oluşturuyor. 2.20 bölgesi altına geçişler oluşursa kısada yapmış olduğu dip bölge olan 2.15 ve şablon bölgemizin alt noktası olan 2 bölgesi en önemli destek noktalarını oluşturuyor. O bölge altına geçişler oluşursa mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü kanal desteğinin alt bölgesi 1.75 bölgesine kadar devam edecek. Geri çekilme, güç kazanma durumlarıyla karşılaşılabilir. Işıklar Holding grafiğinde kısa tepkisi hareketler oluşturarak önemli direnç bölgesi olan kısada yapmış olduğu zirve bölgesini test ettiğini görüyoruz. 9.75'i. Bu bölge üzerine çıkışlardan sonra kısada yapmış olduğu 10 zirvesinin üzerine çıkışları sağlayarak ara direnç bölgesi olan 10.35'i ve daha sonra da yukarı yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini artırıcı 10.55 bölgesini test ederek 11 hedefini gerçekleştirme ihtimalini oluşturup üst hedeflere yönelebilir. Bu bölgede 10 üzerine çıkışlar sağlanmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölge olarak 9 bölgesi ve daha sonra da 8.60 bölgesi en önemli destek noktalarını oluşturuyor. O bölge altına geçişler oluşursa kısada yapmış olduğu dip bölgeyi en yakın ve yarı yarıya stop bölgesi olarak takip edeceğimiz bölge 7.75 bölgesi. Bu bölgelere kadar geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da altında kapanışlar oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali daha fazla gözüküyor. 7.75 bölgesi altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz olarak 7.20 bölgesini 10 üzerinde kapanışlar oluşmadığı sürece takip etme durumumuz devam ediyor. 10 üzerinde kapanışlarla bu destek bölgelerimizi üst seviyelere çekebiliriz.
İhlas Gayrimenkul için 1.80 yakın hedef bölgemize devam eden süreç içerisinde öncelikle bir önceki kesin stop bölgesi olan 1.45 bölgesi üzerinde kapanışları sağlaması gerekiyor. O bölgeye yapacağı tepkisi hareketler oluştuktan sonra üzerinde kapanışlarla ana direnç bölgesi olan 1.50 bölgesini test ederek yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltabilir. 1.50 bölgesine kadar yapacağı tepkisi hareketler oluşturmak için öncelikle bu bölgedeki ara direnç bölgesi üzerinde kapanışları sağlaması gerekiyor. 1.38 bu bölge üzerinde kapanışlardan sonra yukarıya yükselişleri tekrar devam etme ihtimalini sağlayıp öncelikle 1.45 bölgesini daha sonra da 1.50 bölgesini test etme ihtimalini oluşturup üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini arttırabilir. Şu an için bir önceki yarı yarıya stop bölgemiz ve bu bölgede tekrar oluşturduğumuz kesin stop bölgesi olan 1.25 bölgesinde tutunma hareketleri oluşturduğunu ve o bölgeden kısa bir tepkisi hareket oluşturduğunu görüyoruz. Bu tepkisi hareket öncelikle 1.38 üzerine taşıyarak 1.50 bölgesini test etme ihtimalini bu hafta için gerçekleştirerek 1.50 üzerinde kapanışlarla yukarıya yükselişleri tekrar devam etme ihtimalini arttırabilir. Fakat 1.50 üzerine çıkışlar oluşturmadan tekrar geri çekilme durumları oluşursa 1.30 bölgesini yarı yarıya stop noktası ve 1.25 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Daha sonraki en önemli destek bölgesi olan şablon bölgemizin alt noktası 1.20 bölgesi. Bu bölge altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali çoğalabilir. Kiler Gayrimenkul'de belirlediğimiz kesin stop bölgesi olan 4 bölgesinden başlatmış olduğu tepkisel hareketi yarı yarıya stop bölgemiz olan 4.20 bölgesi üzerine taşıdığını ve önemli direnç bölgelerinden olan 4.55 bölgesine de yaklaştığını görüyoruz. 4.55 bölgesi üzerine çıkışları sağlarsa şablon bölgemizin üst noktası olan 4.75 bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirebilir ve 4.75 üzerinde yapacağı kapanışlarla da yakın hedef bölgemiz olan 5.50 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Bu bölgede 4.75 üzerine çıkışları sağlayamadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında yarı yarıya stop bölgesi olarak 4.20 ve kesin stop bölgemiz olarak da 4 bölgesini takip etmeye devam ediyoruz. 4.75 üzerinde bu destekleri üst seviyelere çekebiliriz. 4.75 üzerinde kapanışlar oluşmadan geri çekilme durumlarında da en önemli durum 4 bölgesinde oluşturmuş olduğu dip bölge ve bu bölgenin altına geçişler oluşursa kesin stop durumunu değerlendirerek alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir.
Vakıf Gayrimenkul'de belirlediğimiz şablon durumunda 2.20 yakın hedef bölgesi için tepkisel hareketleri oluşturduğunu ve kesin stop bölgemizden 1.40 bölgesinden başlatmış olduğu bu tepkisel hareketi önemli direnç bölgesi olan 1.85 bölgesine yaklaştığını görüyoruz. 1.85 bölgesi üzerine çıkışlar oluşursa şablon bölgemizin üst noktası olan 2 bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. 2 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla da yakın hedef bölgemiz olan 2.20 bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. 2 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsa ara destek bölgesi olarak 1.70 bölgesi var. 1.70 bölgesi altına geçişlerden sonra yarı yarıya stop bölgemiz 1.55 bölgesi ve en önemli destek noktası haline geldi. Şayet 1.55 altına düşüşler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun tekrar şablon bölgemizin alt destek noktasında bulunan kesin stop bölgemiz 1.40 bölgesine kadar devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Bu bölge altına geçişlerden sonra da geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek kanal desteği olan 1.25 bölgesi ve daha alt desteklere devam etme ihtimali artabilir.